Merhabalar, ben Üçgen Yazılım'dan C A D C A M danışmanı Cenk Çavuşoğlu. Bugün sizlere N X iki bin yedi sürümünde değişen Import Export Parasolid özelliğinden bahsedeceğim. Bunun için ilk olarak bir montaj çalışmam var. Assembly Navigator'da komponentlerim görünüyor. Ben burada ilk olarak yapacağım işlem File, Export, Parasolid. İlk olarak Export Parasolid sayfası karşıma çıkıyor. Export From başlığı altında Displayed Part ve Existing Part seçeneklerim var. Displayed Part görünen parça üzerinde işlem yapmamızı sağlayacaktır. Existing Part ise var olan bir dosya, daha önce kaydedilmiş bir part üzerinde bu işlemi yapacaktır. Export to başlığı altında Parasolid File seçeneğinde bu Parasolid uzantılı datanın nereye kaydedileceğini seçmemizi istiyor. Ben masa üstünde Assembly Parasolid adı altında bir dosya oluşturdum ve buraya e, bu isimde kaydetmesi gerektiğini söyledim. OK diyorum. İki tip seçenek vardır burada. Model data başlığı altında. Bir tanesi Entire Part. Altta gördüğünüz gibi e, tüm ögeleri size seçmenizi sağlayacaktır. Entire Part'ta Curves, Sheet, Solids'ler vesaire. Ancak bu işlem için ben Selected Object seçeneğini kullanmak istiyorum ve sadece e, seçmiş olduğum objelerin e, Parasolid uzantısı çıkartmasını sağlamak istiyorum. Daha sağlıklı bir işlem olsun diye de hatta e, filtremi Solid Body'ye çekip komple parçamı seçiyorum. Alt kısımda yer alan Options başlığı altında Parasolid Versions Version seçeneği var. Current'tayken güncel sürümü üzerinden bu işlemi yapacaktır. Veyahut da hangi e, sürümde Parasolid datayı açacaksanız da ona göre de bu işlemi yapabilirsiniz. Ben Current'ta işlemlerime devam edeceğim. Flatten Assembly seçeneği ise ilk olarak default'ta aktif olarak gelir. E, pasif olduğunda da farklı işlemler karşımıza çıkartacaktır. İlk örneğini aktif olarak yapıyorum. E, düzlemleştirilmiş montaj anlamına gelir ve OK dedim. Dosyamı açıyorum. Buraya montaj üç adı altında X T yani Parasolid uzantılı bir data oluşturdum on üç otuz beş saatinde. Daha sonrasında File, New, Yeni bir çalışma sayfası açtım. Şimdi de export'la dışarı attığım bu parçayı import'la Parasolid uzantıyı seçiyorum ve çalışma sayfamın içine aktaracağım. Burada yine datanın Curves, Sheet, Solids neleri alma, hangi öğeleri almak istediğimi seçiyorum. Burada layer'ımı, çalışma ortamımı sağlıyorum işte. Hemen altında da Flatten Assembly seçeneği var. Bunu aktif olarak çıkartmıştım. Aktif olarak çağıracağım. Parasolid File kısmında da e, Parasolid uzantılı dosyayı seçmem gerekiyor. Browse'a tıklayarak. Masa üstünde Assembly Parasolid adlı dosyam. Çift klik yaptım ve OK yaptım. Burada gördüğünüz üzere biraz önceki montaj e, parçamı çağırdım. Ancak Assembly Navigator'a geldiğimde komponentlerimi göremiyorum. Part Navigator'a geldiğimde ise her biri, tüm komponentlerin her biri ayrı ayrı bir body olacak şekilde e, çalışma sayfama çağırmış olduk. Orijinal datada da Part Navigator'a geldiğimde bu sefer burasının boş olduğunu görüyoruz. Montaj ortamında çalıştık. Montaj komponentlerim de benim burada. Bu şimdi Flatten Assembly seçeneği aktifken yapmış olduğu işlem. Yine orijinal dataya geldik. File, Export, Parasolid diyorum. İşlemlerimin hepsi aynı. Select Object seçeneğindeyken hepsini seçtim. Flatten Assembly tikini deaktif ediyorum. Ve bu şekilde e, masa üstünde Assembly Montaj adlı e, klasörü yine çıkartmasını bekliyorum. OK dedim. Daha sonrasında burada da görmüş olduğunuz gibi aynı isim olduğundan dolayı yanına bir rakamı geldi ve X T uzantılı şekilde karşımıza çıktı. Tekrardan File, New, Model iki adlı bir P R T açtım ve OK dedim. Model iki ortamın Model iki adlı bir P R T'de çalışma sayfası oluşturdum. File, Import, Parasolid. Bu sefer seçtiğim data Assembly alt tire bir uzantılı, X T uzantılı bir dosya. Flatten Assembly seçeneğini de bu sefer burada da deaktif ediyorum. Ve OK dedim. Yine bana oluşturdu montaj parçamı. Ancak bu sefer Assembly Navigator'ıma baktığımda komponentlerimi montaj ürün ağacında da görebiliyorum.
Part Navigator'a baktığımda da biraz önce buralarda body body olan e, kısımlar ne yaptı? Boş oldu. Neden? Artık buraya komponentleri aldı. Body body örneğini de burada görmüştük. Hemen dosyamı geri açtım. E, Flat, Flatten Assembly seçeneği deaktifken çağırmış olduğum komponentlerin de her birini bir P R T dosyası olarak da dosyaya yazdırmış oldu. E, Flatten Assembly'nin deaktif olduğunda da yapmış olduğu özelliklerden bir tanesi de karşımızda. İsimlendirmeyi ana montaj olarak aldı ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olarak da komponentleri numaralandırmış oldu. Farklı bir seçenek olarak da File Open, biraz önce e, Flatten Assembly deaktifken e, oluşturduğum Parasolid datayı seçiyorum. Ancak şöyle yapalım hatta File New ya da direkt Open'la açalım. File Open, e, montaj üç bir uzantılı e, X T uzantılı dosyamı seçtim. Filtremi Parasolid Files'a getirdim. Ve OK tıklamamla birlikte ne yaptı? Flatten Assembly'de e, tek bir öğe çağırdı. Aynı işlemi File Open Flatten Assembly tiki aktifken çalıştırdığım Parasolid datamı seçtiğimde OK diyorum. Bu sefer de bakın buralarda hep Open'la açtığımdan dolayı direkt isme alıp X T uzantısında bir isimmiş gibi gösterip P R T uzantıyı kendi ekledi. Burada da baktığımda Part Navigator'ı bir solid olarak çağırdı. Assembly Navigator'a da geldiğimde yine buranın da boş olduğunu görebiliyorum. Tek bir solid olarak çağırmak istiyorsak da Flatten Assembly tikini aktif kullanıp tek bir body olarak, solid olarak e, Part Navigator'da da görebiliriz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.